Şöyle yapabiliriz. Bak şimdi. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha? Bir ses geliyor. Ha böyle hor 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 hor.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana gün bir dakika bizim ormana girdiler lan, buna vur, buna vur, buna vur, buna vur. Baba tutuştura attım. Tutuştura atarsam direkt kaçmaya başlayacaktır. Ki öyle de oluyor. Şunu yemezsem. Lan oğlum. <laughs> Kaçtı yere bak, çıldıracağım ya. Kanka tamam, flash atacağım, anlaşıldı. Gel. Gelen var mı? Yok. İlk kanı aldık. Güzel, tamam ben bir de gidiyorum. Benim ne işim var kırmızıyla. Kardeş. Sea. Ne yapıyorsun kata? Elektrik patladı gerçi bizim ama dur bakayım. Ha bir, de, bir daha vurabildik, süper. Zing. Beyler aşırı bir tekler atacağım. Bir tekler atacağım. Hadi bakalım. Bir tane pot içtim. Bak şimdi bak. Birazdan ensesine çökeceğim bunun. Hazır mıyız? Yanlış skill açtım. Allah kahretsin. Oy iyi vurdum. Öldü lan, öldü lan. Vallahi düz vur artık çar hadi. Öldürdüm lan. E'yle bağlamak istiyordum da olmadı. Böyle daha iyi oldu. Bak Yasuo bota Yasuo Malphite almışlar. Çakallara bak. Şimdi manamız var, dönmeye gerek yok. Atla bebeğim. Hop. Tutmadı. Aha bana da vurdu bak. Elektriği vurayım ben de sonra o zaman. Aynen öyle. <laughs> Oğlum ne vurdu dövdüm lan. Gel bir daha döveyim gel. Gel akıllanmıyorsun sen gel. Gel on numara on numara. Zing. Ah keşke bir şeyim olsa. Bak alttan geldi, gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Kesebilir miyim? Kesebilir miyim? Bir risk. Vallahi kestim. Bay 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 bay. Aynen flash attım ama çok hızlı. Çok hızlı Rammus'a koşuyorum. Rammus yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. yakala. Çok iyi, çok hızlı geldi skill'leri. Neyse, Luden'imizi alalım. Kara mührümüzü alalım. Ayakkabımızı alıp çıkalım. Kattalunam. Baba çok farm var orada ama inan hiç fark etmez. Vurduk elektriği, direkt geri çıktık. Aha. Dal oğlum. Dal oğlum, tut tut. Aa tamam, bedava flash aldı. Güzel. Şimdi moruk seni nasıl bak farmlara Q atmak istiyor ama korkuyor. Korkmasında gayet haklı bence. Çünkü karşısında ben varım. Atla geri. Atla erkek sen geri atla. Yok. Tamam. Bir dahaki sefer ölü. Kızlar bota geliyorum kızlar. Yapıştır yapıştır yapıştır, geldim. Geldim geldim lan, adam gitti lan. Hop. Zung zung direkt koydum çocuğu. Bir tane geri döndüm. E'yi bağladım. Hop öleceğim lan, kaç. Hah ölmesi umurumda değil, kill almasında. <laughs> Şey yani korkum ondan. Bu ne lan? Ay. Ay. Tut Leno tut, ben tuttum sen de tut. Tutabiliriz, güçlerimizi birleştirirsek öldürebiliriz. Öldürdük öldürdük. Oy çok kritik. Çok kritik. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Devam beyler. Abi hiç mide gitmek istemiyorum daha. Dur şunu keseyim sonra bot oynayalım o zaman. Bunu nasıl kesebiliriz? Şöyle yaptık, böyle yaptık. Bu kaçacaktır direkt. Şöyle vurduk tüm hasarı ama yetecek mi? Düz vura vura iki saniye. Bir bir tane daha düz vurup Q atarsam ölür. Vallahi atar. Çok güzel yaklaştık ha. Bu adam moruk ne yapsın bize karşı? Nınk, direkt bota yanaşacağım şimdi. Of altı level olacaklar. Burada çok kritik. Ha, üzüm yek.
Ananı. Ne oluyor? Lan korktum lan. Vallahi korktum lan. Bir dakika. Aa! Dur. <laughs> Dur. Dur. Ay sen flash atma sakın. Flash atarsan yanımdasın. <laughs> Ölmedi la bir adam. Senin skill'in yok. Abi bunu öldüremeyin. Aa! Beni gördü nasıl dönüyor hemen. İpne çakkalı. Aa! Oğlum siz <laughs> parayla mı veriyorlar bana lan? Korkutmayın oğlum beni. Ben bu oyuna eğlenmek için giriyorum. Aa şimdi döndük. otuz gold bunu bekleyeceğim. Ben bunu beklerken de siz de aşağıdan lütfen like atmayı, zili açmayı özellikle unutmayın. Bu ikinci kanalımız, bildirimi gelmiyor olabilir. Geliyor olabilir. on beş bin like diyelim. Herkese iyi seyirler. Üşenen arkadaşlara da çok dargınım. Baba tut adamları Rammus. Rammus tut, geldim Rammus. <laughs> altı level. altıya altıyız. Oğlum ne yaptım ben? Aa olmaz o. O olmaz kanka. Aa döndüm de görüyorlar beni. Yasuo bu yüzden birazcık counter'ımız bizim. Sen altı değilsin, bekle geliyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? İlla ki birini tutacağım ben orada. Oğlum bu ne? Hasara bak benim, gel. Kaçma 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 kaçma. Yok mu kırmızı mırmızı yok mu? Adamsın. Tut, şuraya atlasa düz vursam. Bekliyorum e skillimi. Ne oldu lan kavat? Sanki ben sen ölmeni istemiyorum. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yasuo'yu o hasarı beklemiyordum katiyen. Aha geldi benim minnoş. <laughs> Hayır ya. <laughs> Ulti attı. <laughs> Ulti attı, pasif ulti attı. <laughs> Benim E de Mars'a gitti yalnız ha. Bir dakika ben onu keserim. Nasıl keserim? W Q E yaparsam bak şimdi. Tutturursam keserim. Tutturamazsam Q'yu patlatamam, kesemem. Muhabbet bu kadar basit. Yasuo on üç bir yazı yazana kadar on dört oldu yazacaktım. Aynı şeyi yazdık Yasuo'yla. <laughs> Baba aşağıda olay var da benim canım az ya oğul. Caitlyn. Caitlyn kaçacağım diye ejderi vurdu. Aha ölmedi lan. Aa. Ay öldük öldük. Körü körüne gittim var ya, bakmadım Yasuo'ya hiç. Şuradaki sahne canlandı da aklım ona kadar. Oğlum ben bunu almadım ki. Kim aldı Tanrıçanın gözyaşını? Yo ben öyle bir şey almadım. Ne zaman aldım lan? Yanlışlıkla mı? Ben Karamür diye bunu mu aldım? Ay kafama sıç. <laughs> Siz fark ettiniz büyük ihtimalle, ben fark etmedim. Şimdi fark <laughs> ediyorum. Ne yaparız bunu? Bundan bundan bir şey olmuyor beyler. He bunu yaparım. Yapayım. Almışken yapak hacı. Geldim kız. Geldim oğlum. Geldim bebeğim. Hop bay bay. Aa! Yanlış yanlış yere döndüm. <laughs> Ay, çıldıracağım. Dur lan, sen mavi alıyor musun? İnşallah hala alıyorsundur. Yok almıyor. Direkt topuklamış ama yakalayacağım seni. Burada bir yerdesin. Oo, mah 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 mah. Meymelet. Meymelet surat. Bak beni mi kandıracaksın? Sen ne yapıyorsun? Aha Leona gelmiş. Yapıştır Leona. Ha, hiçbir şeyim yok ya. Hiçbir şeyim yok vallahi. Tuttun, süpersin. Anne ooo altı yüz gold aldık buradan. Neyin inadını yapıyor Ekko? altı dört yalnız Ekko da iyi iyi. Şimdi bak botta Malphite uygulayacağım bir taktik olacak. Şurayı görmem lazım. Güzel. Bak şimdi bak bak taktiğe bakın bizim. Bak taktik taktik çok belli.
Gördün mü? Ulti attı, nasıl dojladım. Malphite nerede? <laughs> Of of of. Tut lan tut. Geliyorum lan. Geliyorum lan geliyorum. Oo Faker. Hop ben yemedim, bu yedi gündü yedi. Anam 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 on sekiz iki olduk. Şimdi döndüm. Baba alalım, bu iyi yetenek gücü verecek ileride. İleride değerlenecek o item. Şunu aldık. Kata kata. Hop. Yakaladım vallahi yakaladım. Patlayacak şimdi. E patlayınca Q da patlayacak. Çok vuracak. Ay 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 ay. Zing. Erken kaçacaktın acı. Aha gel buraya. Bak direkt bıraktım, koşu yoluna geliyorum. İstemiyor mu yampiriyi? Ana buradaymış. Tak tak. Ana. Oo. E ben kaldım dımdızlak. Beni kesebilir. Ne oldu lan? Oğlum çok güzel dojlam. Au! Öldük. Siz ne ara geldiniz acı? Siz ne ara geldiniz? Çok garip şeyler oldu az önce. Kaç lan kaç. Oho helal olsun lan. Şuna bir tane <laughs> ölüyordu lan. Lan be. Oğlum kule gitti lan. Yoktan kule verdim ha. Şimdi arkadaşlar minyonları bıraktık. Direkt size geliyoruz. Sen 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 özellikle Gavat'ın çocuğu sen. Sen bir öl. Sonra beyler W'müz tekrar şunun içinden çıkamadık. Olsun. Bunu beklemiyordum ya. Bu çok kötü oldu. Oradaki dört kişiye de tek atabilirdim. W'm gelseydi iki W ile. Tamam. Kendime geldim. Daha düzgün oynayacağım. Hadi. Bak Ekko Ekko fena ya. Çok çok şeysin bebeğim. Sen az önce beni öldürmüştün. Sen direkt silin artık. Bak gene stun atıyor. Bu sefer olmaz. Gene W yok. E attığımız için kaç kaçırdık o çocuğu. Kaçır kaçırmadık lan. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Ya a tam tutuştur attım, bende kaldı. İyi bari. <laughs> Sen neye sinirlendin lan? Sakin ol. <laughs> Ekko shutdown verdi mi? Yok. yüz elli kol. Aa Lux geldi. Malphite burada. Gel Malphite. He? Güzel bir ulti de yok edebilir o benim Malphite. Öyle bir sıkıntısı var onun işte. Kule altı dener mi? Neden denemesin ki? Şöyle yapabiliriz. Bak şimdi. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha? Bir ses geliyor. Ha böyle hır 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 hır. Hır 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 hır. Tut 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 tut. W'm gelecek, tut. Ya abicim ne sabitleniyorum? Ben ne sabitleniyorum? Ben delirtmeyin ha. Şey diyeyim, muazzam oynadık burayı. Hemen dönüş yapıyorum. Dönüş yapmam lazım. Ekko gelmiş. Ee, o zaman dur. Desteğe geliyorum hacı. Gel. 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 Abi ne akıllı bıdıksın sen ya. Ha? Sen ne akıllı bıdıksın ya. Tutun oğlum şunu lan. Tutun lan. Tutun oğlum, ölmüyorum. Ölmüyor ya. O da benim gibi bak ha. Ay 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 ay. Ay.
Çok kötü oynadım. Vay yavrum benim. Şimdi beyler oyundaki en tehlikeli adamı gördük. O yüzden Ekko'ya fokuslanacağız. Ona tek atacağız. Zonya'sı da var. Kaç saniyede bu Zonya'nın? yüz yirmi saniye. altı iki dakika yapar. Onu hesap edeceğiz. Öyle tryhard oynayacağız. Hadi bakalım. Geldim lan, dalın lan. Hortumunu at sen bir. Ben şöyle bir atayım buraya. Tamam. Ya işte sevmediğim baba olaya baksana. Anladın mı? Ben W W atmak istiyorum. Başka skill'e basınca o W gidiyor ya. Ultideki W gidiyor. Abi bizim adamları yediler ya. Abi yediler abi. Ben de onları yedim. <laughs> Burada bir şey vardı. Neydi o? Ekko muydu? Kata mıydı? Gel gel. Gelme gelme. Gelme gelme. Şimdi gel. Hadi be. Tek atamadım be. Tek atamazsam sıkıntı. Atamazsak sıkıntı. Tamam sen git kart. Yapma. Şuradan da mı vuruyor be ultim be? Tam dedim oldu. Beyler böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Helal lan. Helal lan. Ejder alıyor bak. Ejder alıyor bak. Hop bak ejder alıyor bak. Malphite middeyken burayı oynamamız lazım. Helalsin oğlum. Ya bak gene bir şeyler olmadı. Bunu attım iki tane. Bu geberdi, süper. Allah. Yasuo kaçtı mı? Tuttum mu? Adamın dibisin. Hemen şunu yok edelim baba. Buradan birazcık geri kaçalım. Anam. Sen nereden geldin ya? Ya arkadaş yesenize şu adamı. Tüh. Bak ya muhabbete bak ya. Vur lan vur, al bari birini al. Tüh. Sen ne işe öldün? Tamam bunu al. Zonya'yı alıyor. Şunu satıp Zonya'yı alacağım. Bu arada Lux da hiç ölmemiş ha. on dört level. O da sıkıntı. Hacı benim skill'lerim geç dönüyor ya. Ben kabul etmiyorum. Tamam tamam süper, yok ettik burayı. Böyle şunu da tut, şunu öldürebilirsek asıl asıl hedef o ya. Buracım. Baba baron yapılabilir. Gelin. Bak gel gel gel. Gelin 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 gelin. Onlar geliyor, onlar geliyor. Tamam. Vurun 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 vurun. Arkadalar. Şuradan şuradan. Oğlum hadi lan hadi lan hadi, benden beklemeyin her şeyi. Lo. Abi bak kata geldi, bak kata geldi. Ben buradan toz olmam lazım. Tüm tuşlara bastım gene olmadı. <laughs> Haydi kızlar bakın bizim ormana çöktüler. Go. Go. Lan dalsana oğlum. Go. Süper acı. Süper bir ulti. Şuraya direkt yok ettim ben. Süper oldu ora. Şöyle bir geri dönelim. Takımın içine Allah ölüyorduk vallahi gidiyorduk ha. Ekko gelirse sıkıntı, gelmedi, döndük. Baron alınabilecek iyi bir noktadayız şu an. Baron. Bakın baron pingliyim de baba baron. Ne yapıyorsunuz da? Oğlum ne yapıyorsunuz da? Ben de öldüm anasını satayım. Şimdi şuna vurun vurun vurun. Vurun adamsınız. Hop bu da gitti. Ben niye ölmedim? Güzel. Abi bak Lux çok tehlikeli. Baron alamayız ki. Neyse kuleye alak bari, ne yapalım.
Ah be, iyi tutturamadım. Aa öldürdüm lan. Helalsin lan. Güzel güzel. Not bad. Beni yükselt beni. Beni yükselt beni. Beni yükselt. Level on dört mü olmam lazım? Abi sıkıntı çekiyoruz. Şunu sattım. Neyse beklesin o biraz daha. Şimdi daha cesur oynayabilirim. Aha lan Yasuo orada lan. Yasuo burada lan. <laughs> Yok oldun yok. Atla kata. Şuna vursanız oğlum la oğlum alo. Ne yapıyorsunuz gundiler? Neyse bak Zhonya kurtardı beni. Evet şurada dönmem lazım. Alın onu. Alın onu. Ekko geldi ama. Anam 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 oğlum buraya geliyor Ekko. Allah belanı vermeye. Anam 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 anam. Tamam döndü Ekko Allah'tan. Kaçın beyler kaçın. Abi oynayacaklar, benim de oynamam gerekecek. Allah'ım. Aldım döndüm Lux'ın E'sini yemeden. Uf çok çok kritik. Yok ya. Çok çok şey dön dön dön. Ay totem de var, Allah'tan ultisi yok ha. Şimdi beyler döndük. Ölü adam hadi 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 ölü adamın dans zırhı ha. Tamam şu an güzel olduk. Haydi kızlar haydi kızlar haydi. Ya Caitlyn orada ne işin var bebeğim be. Burada bir Lux vardı sanki. İstemiyor. Tamam hemen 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 Caitlyn'e yardıma gitmem lazım. Öldü. Şuradan şöyle geçsek beni görmeseler. İkisi orada, canları az. Gelmiyor. Şöyle yaptık. Tamam. Tamam okey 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 sıkıntı yok. Lan R niye bas? Lan! Aa beyler. Ho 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 ho. Abi R'ye bastım adam atmıyor. Şu kuleyi alalım. Lux'ın ilk ölüşü bu, ikinci ölüşüymüş. Ben çok vuruyorum kulelere. Vurun vurun vurun. Tamam ejder gitti, hiç sıkıntı değil. Hepsi aşağıda demektir. Buradan kule alabiliriz. Ha, gelsene minyonlar hadi ya. Orn beni koru kanka. Onlar buradan gelebilir ama. Tamam muazzam bir kilo daha aldık. Şimdi Ekko'ya dikkat hacı. Ekko her yerden çıkabilir. Gelin beyler buraya. Aynen. Tamam Ekko botta. Fight. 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 Aha buradan bu ne yapıyor? Buradan bu gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin. Öl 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 sen öl. Hemen geri geldim arkadaşlar. Tamam onu alırsınız. Onun canı az zaten. Süper. Süper. Bak Ekko olmadı. Nasıl bot gitti? Enayi Ekko. Abi oyun biter ama bitirmeyeceğim. Bit bitirsek mi? Bitirebilirler de. Şu iki inhi açsak bunları daha kesmek istiyorum ben. <clears throat> Baba anam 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 çocuk öldü çocuk öldü. Ben de öldü. Lan Zhonya'ya bas artık. <laughs> Benimki daha erken sonuçlanacak. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle, bir saniye. Oyunu bitirmedik. Vurun lan. Ay babanızın. Vurma vurma, gelme gelme. Vay arkadaş ya, midde inhaşlar midin başında bekliyor dört kişi. Na inhin şeyini mi bekliyorsunuz başında? Aa nasıl kestik diye of övünüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Gelsenize topa be. Vallahi bitirseydim şu an çok üzüldüm ya. Vay bu takım iflah olmaz beyler. E gel ha Luden'imi yap benim gel. Baron gitmez ya, ormancıları yok ama bir bakalım.
Anam dönüyorlar. Lan gundiler. Lan tantuniler. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. <laughs> Rammus'un gelişe çıldırıyorum ya. Tut lan Rammus, tut. Tut tut tut. Süpersin süpersin. O olmaz, bu olur, o da olur, o da olur. Hiç fark etmez. üçte üç. dört penta beş orada. dört beş penta orada. Hayır ya. E e e e. E attık. Penta gelir mi? Penta gelir mi? Ananı arvadını bir yerinde dur be. Ah, adama vuruyordu. Adam her şeyini kullandı bana ölmemek için var ya. Aldık çıkalım. Baron. Baron arkadaşlar. Mavimi aldım. Barona geliyorlar. İnşallah çaldırmayız bunu. İnşallah çaldırmayız. O nereye gidiyor lan? Totem var o. Oo, çok kritik. <laughs> Çok, çok kritik. Gundi Caitlyn'e kaldı lan. Ben dedim kesin gitti. Lux, Lux seni bir dur ağız tadıyla keseyim ben ya. Hop ben orada mıyım lan? He? Ben orada mıyım lan? He? Ölümüne duruyor. Sal oğlum. <laughs> Hasara bak hasara. Flash atıp. Hop lan oğlum dur, adam kaçıyordu lan. Atıyorum ona teke. Zınk. Bak çakal çakal. Dönelim hemen geri. Zonya'mızı basalım. Rahat oyunu. Bak Zonya ne kadar fark etti gördün mü hacı? Tamam döndüm, gerisi sizde. Aldınız onu. Tak oğlum. Lan vursana gidiyorsun. Yemin ederim çok keyifli maçtı. Oğlum ana kanaldaki videoyla aynı lan. kırk dokuz kill'de kaldık. Sağdan da videomuza, aşağıdan zili açıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.